Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şimdi buraya büyük Geopagusları attık ama bir türlü berraklığı sağlayamıyorum burada. Çünkü büyük balık çok fazla, pipo filtre de yetmiyor. Şimdi şuraya kırk beş santimlik bir tane seyyar sump kurdu-, kurdum. Bu normalde arkadan yapışıyor. Fakat ben ne olur ne olmaz şöyle bir tık, e, yukarıda bıraktım. Kayıp düşecek mi bilmiyorum ağırlığıyla. Hem onu da bir test etmiş olacağım. Ki bir tane vantuzunu düşürmüşüm takarken. üç tane vantuz tutuyor şu anda. Bakalım ona rağmen nasıl bir durum olacak. Ee, biyolojik sünger, elyaf, aqua clay, e, zeolit, tekrar aqua clay, biyoballar, seramik, biyolojik sünger, biyobal. Bu tarafında hepsini biyoballa doldurdum. Ne kadar tortu olduğunu görüyorsunuz akvaryumda. Ee, bu taraftan zaten akvaryum diğer tarafı görünmüyor. Şimdi özellikle bu videoyu çekiyorum ki büyük ihtimalle bir gün içinde berrak bir akvaryum olacak burası. Videonun devamında onu göstereceğim sizlere. Bakalım gerçekten başarılı olabilecek miyiz? Şu an tam yirmi dört saat oldu ve ciddi anlamda akvaryum berraklaştı. Hemen şöyle yandan da göstereyim. Öbür taraf görünüyor. Bence bir yirmi dört saat sonra pırıl pırıl olacak. Evet, kırk sekizinci saatte akvaryum tamamen tortulardan kurtuldu. Zaten bütün tortular seyyar sampın içinde görünüyor. Artık kafamız rahat. Dediğim gibi bu akvaryumda berraklığı bir türlü sağlayamıyordum. Su sarı ama o da köklerden kaynaklı yani. Tortu olayı tamamen çözülmüş oldu. yüz yirmi akvaryumda tek sıkıntılı akvaryum burasıydı. Ya bu diyorum, bu da iki tane pipo yetmiyordu. Yani balıklar çok büyük. Balık sayısı fazla. O yüzden bir türlü berraklığı sağlayamıyordum. kırk beş santimlik seyyar sump işimizi gördü. Malzemelerimizi de her zaman olduğu gibi şöyle dizdik. Neler gelmiş bir gösterelim. Uzun süredir elimde yoktu. Vatoz altlığı geldi. yirmi tane bulmuşken aldım. Sarı silis kum. Eheim'in üç yüz wattlık termokontrol ısıtıcısı. Smart'ın yirmi beş watt ve yüz watt ısıtıcıları. Gap küçük pipo filtre. Sobo'nun gene küçük pipo filtresi. Orion ledler. Şu anda en üstte duranlar C serileri. Altta A serileri var. Orion ledlerin bayağı fazlası da var. Şimdi ufak bir yeni stand yaptık. Oraya da gösteririm. Şunlar, e, fanusların üstüne takmalık U S B ile çalışan, e, yuvarlak Orion ledlerimiz.
Akvaryum tuzu, bakteri kültürleri, Tropical'in bakteri kültürü, Sera'nın bakteri kültürü. Şunlar Oase'nin bakteri kültürü. Bu da Oase'nin altılı seti. K H, G H, şu gördüğünüz her şeyin ölçümünü yapıyor. Dajana karides yemi. Sesli çalışan ucuz hava motorlarımız. Sessiz çalışan, onlara göre fiyatı yüksek olan Resun Air hava motorlarımız. Karbondioksit seti. Pipo filtre, köşe pipo filtre. Bulmuşken toptancının elinde ne kadar varsa BioLife yavruluk zor bulunuyor. Çünkü BioLife bunları üretmeyi durdurdu şimdilik. Belki yeni bir parti yaparsa tekrardan bollaşacak piyasada. Dip çekim vanası, kepçelerimiz, Artakua'nın yemleri, kaplumbağa yemi, tetra yemi, Malawi ciklet yemi, Pul Artemia, gene Crystal Pro'nun sıvı takviyeleri, kaplumbağa sıvısı, minerali, beta su düzenleyicisi, bitki gübrelerimiz, potasyumlarımız, lepistes mineralimiz mevcut stoklarımızda. Mavi elli elli beşlik elli çarpı elli çarpı beş ölçülerinde biyolojik mavi süngerimiz. Ee, Flame Wool stoklarımız azalmıştı. Onları biraz bollaştırdık. Kaplumbağa kaplarımız. Şöyle Orion L E D için ve diğer ışıklar için yaptığımız yeri göstereyim. Orion L E D'lerin beyaz, mavi, e, gün ışığı ve dört renk olmak üzere karışık ışıkları var. Aqua Master'larla birlikte onları buraya dizdik. Yeni cikletlerimiz geldi. beş altı santim boyunda. Sarı Prenses, Kadanga, Kadango, şeker pembe, birkaç tane de paslı var içinde. Şöyle genişten göstereyim tekrardan. Burada daha birkaç kat, kaçak katlar çekeceğiz, çıkacağız buralara. Arkasını stok bölümü olarak kullanacağız. Burayı da şimdilik Orion L E D'ler yerde duruyor ama buraya da bir raf sistemi yapıp Orion L E D'leri buraya dizeceğiz. Bu kapıdan giriş bölümü ışık bölümümüz olacak. Hobihane yavaş yavaş ileriye geriye doğru yayılmaya başladı. Şimdi bu malzemeleri yerlerine yerleştirelim. Fişka'nın çok güzel, çok kaliteli yemlerini, stoklarını fullledik gene. Birçoğunu zaten satıyorduk. Azalanları tamamladık. Olmayanları da ekledik. Çok güzel Japon yemleri.
Ciklet yemi. Cikletin türüne göre, Malawi ciklete göre, Tanganyika cikletine göre, gene tetra ve melek grubu, büyük Amerikan cikletlerine uygun yemler, canlı doğuranlara uygun yemler, betaya özel yem, karides ve kerevetlere özel yem, yavru büyütme yemi, çöpçü ve vatozlara özel yem, sadece lepisteslere özel bir yem, diskusa özel, diskus yavrusunu büyütmeye özel bir yem, gene Tanganyika kabukçul türleri için, lepistes ve can doğuranlar için çeşit çeşit yemleri var. Aynı şekilde Kristal Pro'nun bütün, bütün demeyeyim de büyük bir çoğunluğu var ama onları da tamamlayacağım, eksikleri de tamamlayacağım. Sıvı gübrelerin çeşit çeşit ne lazımsa kırmızı bitkiden yeşil bitkiye kadar, potasyumuna kadar mevcut. Aynı şekilde balık türlerine göre mineral destekleri var. Japon'a, karidese, diskusa, ciklete, lepistese, beta'ya özgü sıvı gübreler, sıvı mineraller. Şöyle çok hızlı satılıyor. Nitrozon, Spotex. Nitrozon, e, ben özellikle ithalattan yeni gelen balıklar için mukozasını güçlendirmek için kullanıyorum. E, Spotex mükemmel bir beyaz benek ilacı zaten. Hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. iki üç günde balıklarınızın beyaz benekten kurtulmasını sağlıyor. Bactofit bakteri besleyicisi aslında ama içinde gene uyur vaziyette, e, bakteriler var. Hatta bunların büyük boylarını ben kendime de aldım. Şimdi yeni akvaryumları kurarken hem, e, Bactofit'le bakteri kültürünü beslet, e, başlatıp besleyeceğim. Aqua kondüktörle de su düzenini sağlayacağım. Nitrozonun, bu mineral şeylerin, sıvı gübrelerinin, su berraklaştırıcının, Spotex'in hepsinin büyüklerini kendim kullanmak için ve satmak için bulunduruyorum. Asıl daha çok bu küçükleri satılıyor zaten. Aynı şekilde vitamin, su düzenleyici, su berraklaştırıcı, kaplumbağa ve amfibiklere özel, e, kurbağa ve aksolot tarzı canlılar için su düzenleyiciler ve onların mineralleri, beta su düzenleyicisi, e, ve tuzu, e, şey, akvaryum tuzu diye geçiyor artık bu. Onun şöyle klasik tuz şeklinde olanı da var. Sıvı olanı da var.
Gene Artaqua'nın yemleri, e, Japon'a özel. Dip'in gene kaplumbağa sıvısı ve Sera'nın Artemia yemi küp şeklinde. Artaqua'nın Artemia yemi, Artaqua'nın Malawi cikletler için özel yemi, kaplumbağa yemi, tetra yemi, çöpçü ve vatoz yemi, beta yemi, sarımsaklı yem ve lepistes yemi olarak çeşitlerimiz mevcut. Aşağıda gene sıvı katkılarımız, Sagem'in stabilitesi, bakteri besleyicisi, şey bakteri kültürünün kendisi, Prime su düzenleyicisi, tropikal bakteri kültürü. Bunlar hep otomatik direkt e, akvaryumu ilk kurduğunuzda başlatacağınız bakteri kültürleri. Oase'nin bakteri kültürü, Sera'nın bakteri kültürü, Refill Overs'ın su düzenleyicisi, karidesler için G H ve K H düzenleyiciler, bakteri besleyicisi, su berraklaştırıcısı, Sagem'in Discus Trace'i gerçekten mineral anlamında çok büyük bir katkı maddesi. E, keyfi kaçan balıklara hemen damlatıyorum ve toparlıyorlar. E, planarya ilacı, balıklarınıza zarar vermeden planaryalarınızı e, akvaryumdan öldürerek yok ediyor. Kovuyor diyecektim de kovmuyor. Aynı suyun içinde öldürüyor. Dajana'nın e, karides yemi. Gene şöyle bir karides çubuğu. Bunun üzerinde yem var. Yeşil olanlar yem. Ve balık, karidesler bunun üzerine toparlanıp bunu yiyor. Görseli çok zevkli oluyor. Tropical'in yemi, Dajana'nın renk yemi. Gene Sera'nın Mycopur ve Bactobur ilaçları. Karbondioksit seti, karbondioksit difüzörü, bitki yapıştırıcıları. Bu köşeyi böyle bir düzenledik, elden geçirdik. Güzel bir köşe oldu. Yeni dükkanda bunlar çok çok daha güzel yerlerde olacaklar ama şimdilik şöyle bir derli toplu yaptık. Bu aralar ama benim gözdem, hop bak çarptım, beni de göster dedi. Fişka'nın gene koyu yemleri var. Şurası da gözde mekanımız. Işıklarımızın orası bayağı güzel oldu. Bir eski rafı değerlendirmiş olduk. Ee, Aquamaster ışıkların ve Orion L E D ışıkların hepsini buraya dizdik, böyle asılabilecek olanları. Şimdi buralara da raf yapacağız. A serisi, B serisi, C serisi, D serisi hatta onların hepsi bu duvarda olacak. Şimdilik şöyle yere koyduk.
Hobihane yavaş yavaş şekilleniyor. Sürekli yapay bitkilerimiz burada. Hemen hızlı geçeceğim bunu. Çoğu kimse sevmeyebilir çünkü bunları. Şu küçük bölümde gene bir bayağı kategorize ettik her şeyi. Ama dükkan büyüyünce çok daha rahat rahat geniş geniş bunları dizeceğiz. Bitkiler zaten aldı başına gitti. Orion C serisiyle birlikte. Son durumlar bu şekilde. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.